Olay Büyük Cami Mahallesi Ahmet Yuminoğlu sokakta bulunan parkta meydana geldi. İddiaya göre parkta kalabalık halde bulunan farklı iki gruptaki gençlerden birisi diğerine dövmeni göstererek niye hava atıyorsun dedi. Gençler arasında başlayan sözlü tartışma bir süre sonra bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada Ömür Ramazan Y elinden, Turhan S ise sırtına aldığı bıçak darbesiyle yaralandı. Kavgayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralanan gençlere olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine götürdü. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Abi biraz sokak yetkisi var bakalım. Yani şunu ben
altmış altı on merkez. Ben şu an bir egemenlik hukukunun önündeyim. Değerlendiriyorum, tamam. Anlaşıldı, tamam.
Gel.